Televizyon dünyasının sevilen ismi Seray Sever bir iş görüşmesine geldiğini sanırken kendini hiç de beklemediği bir sorunun içinde bulacak. Bakalım yaşananlara ne tepki verecek?
Büyük bir prodüksiyonla yine e, karşı karşıyayız. E, mekanımız geniş, yerimiz büyük. Roller yabancı değil. E, Lebip her zamanki gibi Cavit'le beraber yapımcı ve koordinatör olarak ilk başta siz konuşuyorsunuz Seray Hanım'la. Siz konuşurken oyuncumuz geliyor. Filmi çekilmiş ama ne gösterime girmiş ne parasını alabilmiş oyuncumuz giriyor ve diyor ki e, yapımcı yapımcı <laughs> senden şikayetçiyim. Sen artık dayanamayıp sevgiline demişsin ki gel bu işi çöz. Bahadır abimiz oluyor değil mi? Ee, kardeşsiniz siz, evet. Olay sizin atışmanızla başlıyor. Daha sonra e, arkadaşlarımız devreye giriyor. İçeride bir hafif bir arbede ve bir ses değil mi? Atladığımız bir şey olmuş. Mert'i alıyor. Ondan sonra bizim aslında finalimiz e, Seray Hanım'a e, bir e, kefil e, olduğuna dair bir kağıdı imzalatmaya çabalamak olacak. Kaç kameramız var Bahadır? on iki kamerayız yine. Herkes hazırsa yerime geçiyorum. Evin içindeyim. Ee, yapay çiçeğimiz her zamanki gibi yerinde. <laughs> Mikrofonumuz burada. Aman çok fazla ittir kaktır olmasın çiçeğe. Durumlar budur. Kolay gelsin diyorum. İyi eğlenceler hepinize. Haydi görüşmek üzere. Seray Sever yola çıkmış. Birazdan burada olur. Ekip yerleşti. Şakamız başlıyor. Çok aramızda.
Seray geldi arkadaşlar, hazır olalım. Evet giriyor, aslında normalde menajeri olmadan hiçbir yere gitmiyormuş ama şansımıza e, Mustafa arkadaşı olduğu için geliyor yani.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Dedim nereye geliyorum?
Ya değil mi?
<laughs>
Çok iyi bir yere geldim.
Nasılsın?
Tamam, orada satılıklarda var galiba.
Beğendiniz mi?
<laughs> Ben eminim buraya.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Burayı...
Burada oturabilir miyim?
Tabii tabii.
Buyurun lütfen.
Ne aldırdınız?
Ne burası peki şimdi?
Vallahi şimdi Lebip Bey söylesin, Murat Bey söylesin.
Ee,
Karıştırma isimleri Cavit, heyecanlanma.
kiralı. Biz burayı yapım şirketi olarak kullanacağız.
Seray Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Duygu, teşekkürler.
Evet, formattan bahsedelim Cavit.
Vallahi biz heyecanlıyız. Bir tane format var.
Siz şimdi bir şey söyleyeyim. Hangi yapım şirketi? Ben böyle bir geldim bodozlama.
Üç yapım.
Bilerek üç yapım.
Üç yapım, evet.
Televizyon ağırlıklı mı gidiyordunuz hani?
Evet, televizyon ağırlık. Yani amacımız şu, biz yeniyiz aslında ama şöyle, biz bir sinema filmi çektik Çok Aramızda diye.
Film de var aslında.
Üç ay oldu, henüz gösterime girmedik, gireceğiz. Şimdi e, bir televizyon programı yapmak istiyoruz.
Show T V'ye.
Aynen öyle, Show T V'ye bundan okey aldık. E, bizi de heyecanlandıran bir proje çünkü
Çok iyi.
Bence sizi heyecanlandıracak, onu söyleyeyim.
e,
Formatı merak ettim.
Ekranlar sizi özledi de Lebip.
yani biraz sanki sizin de hem ekranda olma zamanınız geldi gibi.
Benim kaçtı bile çoktan yani. Beni deliriyor benim yapımcılar.
Bayağı özledim seni.
Evet, hatta siz buradan bir basın izleyin, üzerinde konuşalım, olur mu?
Sen intihar ediyorsun diye. Hakikaten intihar oldu biraz ama olsun. Hayır.
Buradan tıklayın.
Ha, bayağı şov. Ay buradan çok malzeme çıkar. Bu cheerful bir şey. Güzel. Ha, bayağı şarkı. <laughs> Çok iyi. Bu eğlenceli.
Seray biliyorsunuz astroloji eğitimi alıyor arkadaşlar. Çiftlerimizi e, astrologlarla da değerlendireceğimizi, onlara inceleteceğimizi söyleyin. Uyum, uyumlular mı ona baktıracağız.
Bu arada şey de yapmayı düşünüyoruz. Bu hani çiftlerimizin birbirlerine uyumları üzerinden de böyle birazcık oradaki muhabbetleri yapmaya, astrolog mastrolog da olmasın falan düşünüyoruz, olur mu?
Ben astroloji eğitimini bitirmek üzereyim şu an.
Ne diyorsun Murat?
Diplomayı alıyorum.
Ciddi misiniz?
Tabii. Ben kendi onu kendi içimde halledebilirim.
Murat, körün istediği bir göz Allah verdi, iki göz durumu.
Ya onu ben kendim çok rahat bakarım.
<laughs>
Hani uyum haritaları bilmem nelere bakılabilir falan bir sürü şey. Onlar o, çok dikkat çekiyor.
Bayağı hepsini çıkartıyor musunuz Çok da önemli bu arada yani.
Tabii tabii tabii.
Dikkat çekiyor ve cidden önemli yani.
Aslında değişik de olabilir.
Burcunuz ne?
Hangi burç hangi burca?
Balık yükselenim oğlak. Ben bayağı <laughs> balığım ben. Ama yükselenim oğlak.
Ben ikizlere ikizlerim ya.
Oradan çok işkoliyim ya.
Nasıl olur ikizler ikizler?
Tamam, tamamen hareket zeka. Yaşlanmazsınız.
Ben yaşlan, bayağı yaşlanmışsın.
Ne sizin? Yok yaşlanmaz. İkizlerin enerjisi bitmez. Kafa çok iyi çalışıyor.
Meslek uygun değil mi
Çok
Sürekli
benim meslek?
çok uygun.
çalışıyor.
Çok uygun. Sizin ne?
Akrep.
Evet, sizin burcunuzda iki bin on yedi nasıl görünüyor? Kendinize baktınız mı diye sor Cavit.
Peki sizin burcunuzda mesela Eylül ayında ya da önümüzdeki şeyde açık görünüyor mu?
Benim iki bin on yedi çok açık. Ondan evvel benim Satürn şeyim vardı. Ben niye böyle bilerek durdum? on ikinci evimde bir Satürn durumum var. Geri çekilip hayatı anlamlandırma zamanı yani benim için biraz.
Peki benim durumum ne? Çok para yatıracağım bu işe, benim durumum ne?
<laughs> Bakmam lazım.
Valla yatıracaksınız parayı da kanaldan onu alabiliyorsunuz değil mi şey olarak yani maliyetini
Alacağız alacağız. Yani şu anda bir sıkıntı görünmüyor.
şey yapabiliriz yani bütçelerde de benim de etrafımda kim varsa size daha hani uygun kim ne yapıyorsa tanıdıkları kullanırız. Ben bayağı pazarlıkçıyımdır prodüksiyon yaparken.
Olabilir.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda, çok aramızda.